Merhaba arkadaşlar.
Van İl Emniyet Müdürlüğümüzün Asayiş Şube Müdürlüğü bünyesinde kurulan Yunus ekiplerimizi tüm kaza, bela ve şer gözlerden muhafaza eyle.
Şimdilik altı motorla yirmi bir arkadaşımız Yunus ekibi olarak görev yapacak. Özellikle trafiğin sıkıştığı saatlerde ve sıkıştığı bölgelerde olaylara müdahale edecekler. Yaz sezonunda inşallah Van sahilinde görev yapacaklar. Sayıları hem motor sayısı hem personel sayısı zamanla inşallah artacak. İlimizde Yunus ekiplerin kurulmuş olmasından dolayı başta Sayın Bakanımız, Emniyet Genel Müdürümüz olmak üzere emeği geçen bütün yetkilileri hem şahsım hem Van halkı adına hem İl Emniyet Müdürlüğümüz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Allah arkadaşlarımızı kazadan, beladan muhafaza eylesin. Ee, bu Yunus ekipleri e, Van'ın trafiğine, Van iline ekstra bir görsellik ve bir güzellik katacaklar. Aynı zamanda da emniyetin sunduğu hizmetlerde de daha seri hareket etme imkanımız olacak. İnşallah vatandaşımızın Refahı, huzuru, asayişi ve trafikteki güvenliği bu Yunus ekipleri sayesinde bir üst seviyeye çıkartacağız.